Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir tıraş makinesini tanıtacağım. Kanalın çok aslında alışık olmadığı videolardan biri olacak sanırım. Ama bu gerçekten beğenip aldığım, özelliklerini inceleyip aldığım bir makine oldu. Malum korona günlerinde evde kendi aktivitelerimizi kendimiz yapıyoruz. İşte pide yaptık, ekmek yaptık, kendimiz tıraş olmaya başladık. Dışarıya bağımlılığı biraz daha azaltmaya çalıştık arkadaşlar bugünlerde. Berberlerde bu riskin devam ettiğini düşünmekteyim arkadaşlar. En azından bir süre daha berbere gitmeyi düşünmüyorum. Bu nedenle de gittim bir tane saç kesme makinesi aldım arkadaşlar. Home Pro serisi olarak geçiyor. Arkadaşlar bu marka Moser'ı üreten bir firma. Dolayısıyla Moser'ın ne kadar popüler olduğunu en azından bir internette araştırma yaparsanız görme şansınız olur. Makineleri gerçekten çok pahalı ve gerçekten kaliteli. Berberlerin de birçoğunda Moser markası var zaten. Arkadaşlar internette bir araştırma yaptığınızda karşınıza Moser çıkar. Wahl markası biraz daha duyulmamıştır. Ama aslında Moser'ın üreticisi Wahl markasıdır. Dolayısıyla bu markayı bu nedenle de tercih edebilirsiniz. Makineleri bu arada değişiyor fiyatları ama benim aldığım ürün 199 lira şu anda. Metro Market'ten aldım ben bu ürünü. Korona öncesindeki fiyatlarına da bakma fırsatım oldu benim. Biraz araştırma yaptım. Bu araştırmalar sonucunda 130 lira 140 lira civarındaymış aslında. <clears throat> Hatta watsons.com üzerinden 139 liraya satıldığını gördüm. Fakat tabii şu an stokları yok. Hatta 200 lira olan yerlerde bile stok bulmak çok zor arkadaşlar. N11'de gördüm 300 küsür liralara satılıyordu. Ama şu an metroda var. İhtiyacı olan arkadaşlar metroya gidip alabilir. 199 liraya alabiliyorsunuz. Bu makinenin en güzel özelliği içerisinde çok fazla başlığı var arkadaşlar. Dolayısıyla saçınızın yan kısımlarını, üst kısımlarını, işte arka kısmını, ön kısmını başlık başlık farklı numaralarda kesebiliyorsunuz. Ve tam set. İçinden yağ çıkıyor, fırçası çıkıyor, başlıkları çıkıyor ve onun haricinde tarak ve makası da çıkıyor. Yani çok aşırı kaliteli bir makas değil ama işinize göreceğine eminim. Bu makineyi almadan önce benim normalde sakal tıraş makinem var. Fakat saç kısmına girdiğinde bu makine tabii ki tıkanıyor. Dolayısıyla ben de saç performansını beğenmediğimden dolayı bu makineyi almaya karar verdim. Benim aslında sakal için kullandığım Braun'un bir tıraş makinesi var. Başlığı oynar. Aslında bu başlıkla saç da kesebildiğini iddia ediyorlar ama çok performanslı olmuyor. Şarjı bitiyor. Şarjı bir makine bu. Şarjı çok çabuk bitiyor. Onun haricinde saç sakaldan çok daha yoğun olduğu için saçı alırken çok fazla tıkanmalar yaşanıyor ve can yakıyor açıkçası. Ama internette araştırdığım bu markada bu tarz durumlar olmuyor arkadaşlar. Güzel yorumları var gerçekten. Hemen kutu açılışına geçelim. Cihazın içinden neler çıkıyor onları da size göstermek istiyorum çünkü.
Kutuyu açmadan önce üzerindekilerden de bahsedelim arkadaşlar. Tam set olduğundan bahsetmiş. Bıçaklığın keskinliğinden bahsetmiş. Oynar bir başlığı var. Toplamda 10 tane başlığı var arkadaşlar. 10 tane farklı boyutta kesim yapabiliyor. Bunların ikisi de kulak başlığı. Yani sağ ve sol kulağın üzerindeki saçları keserken bu başlıkları kullanabiliyorsunuz. Gerçekten rahat. Hemen açılışına geçelim arkadaşlar. Üzerinde bir bant var. Bantı çıkarıyoruz. Kutusu çok kompakt. Yani tüm içeriği toplamda 22 parçayı da alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir poşette ya da ne bileyim bir kutuya ayrı bir kutu yapmanıza gerek yok. Bu kutuyu kullanabiliyorsunuz. Ve açıyoruz arkadaşlar. Açtığımızda Wahl'ın kendi makası çıkmış arkadaşlar. Kendi makası çıkıyor. Şöyle bir makası var. Onun haricinde bir poşette tüm aparatları çıkıyor. Bunu da kenara koyalım. Makinemiz çıkıyor. Makineyi de hemen size şu şekilde göstereyim. Makinenin önünde şu an bir koruyucu başlık var. Ve kullanmadan önce mutlaka yağlayın ibaresi var arkadaşlar. Koyalım. Ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Bunları da yine koyalım. Kutuyu da kaldıralım hemen kenara. Önce kullanım kılavuzlarından bahsetmek istiyorum. Türkçe başlık var mı? Onu çok merak ediyorum. Çünkü bu tarz şeylere Türk şeyi ne yazık ki koymuyorlar. Uyuz olduğum bir konu. Ya da ek olarak koyuyorlar Türkçe kullanım kılavuzunu. Türkçeyi göremiyorum. Yine şaşırtmadılar beni. Türkçe olarak bir paylaşımda bulunulmamış. Ne yazık ki burada da yok. Şu kutunun içine bakacağım. Bu kutunun içinde belki, evet, bu kutunun içine koymuşlar arkadaşlar. Bir tane dandikten bir garanti belgesi. Evet, bu Türkçe yazılmış. Mecburiyetten dolayı Türkçe yazmışlar bunu. Ama kullanım kılavuzu yok. Yani Türkçe bir kullanım kılavuzu arıyorsanız bu kutunun içinden çıkmıyor arkadaşlar. Bu da aslında bir şikayet konusu. Şikayet edilebilecek bir durum. Hemen bunları çıkartalım, kaldıralım. Başlıklarımıza geçelim. Başlıklarımızı ben tek tek size göstermek istiyorum. Üzerinde hemen şuraya dizelim. Kaç tane var başlığımız? Şu var, şu var, şu var, şu var. Şu ikisi kulak başlığı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yamuk bir tasarımı var zaten. Üzerinde zaten left ve right olarak belirtilmiş arkadaşlar. Yani sağ ve sol kulağı bu şekilde bunlarla kesebiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz. Çok daha orantılı kesiyor bu başlıklar. Onun haricinde Bunları buraya koyalım. Onun haricinde diğer başlıklar da üzerinde numaraları var. Mesela numara 8 25 mm. Yani 8 numarada 25 mm'lik bir kesim yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu başlıkla. En düşük başlığı da 3 mm No 1 olarak geçiyor. Yani 1 numarada 3 mm'lik bir kesim bununla yapabiliyorsunuz. Tarakların çıkması ince ve kalın uçlu taraklar çıkıyor arkadaşlar. İnce ve kalın aralıklı taraklar çıkıyor. 3 tane tarağı var. Bunlar da yine markanın kendi tarakları. Bunlarla gerçekten saç tıraşınızı kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ben kardeşimi, babamı bu tarz bir tarakla zaten tıraş ediyordum daha önceden. Yine bunlarla tıraş etmeye devam edeceğim. Bunlar da muhtemelen saç tutturmak için, daha önce hiç kullanmadım ama muhtemelen dediğim gibi 3 tane de saç tutturma aparatı çıkıyor arkadaşlar. Muhtemelen saçı tutturuyorsunuz düz bir şekilde kesmek için vesaire vesaire. Bunu ben genelde parmak yardımıyla yapıyorum. Makasımız var demiştik ve asıl makinemiz arkadaşlar. Makinemizin üzerinde mat bir yapı var. Bunun aynı zamanda şu beyaz kısmının parlak olan serisi de var. Fiyat farkı yok normalde ama şu anda internette çok bulmak mümkün değil. Dediğim gibi Metro Market'te var şu an. Dilerseniz oradan alabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Onun haricinde bir koruyucu var arkadaşlar. Koruyucu başlık var. Kullanmadan önce, çalıştırmadan önce mutlaka yağlamak gerekiyor. Bu tarz makineleri yağlamazsak ömürleri kısa oluyor arkadaşlar. Yani bıçağın keskinliği, ömrü kısa oluyor. Dolayısıyla en azından 4-5 kullanım sonrasında makineyi bir yağlayıp temizlemek yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Hemen çıkartalım başlığımızı ve bıçak yapısını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir bıçak yapımız var. Bıçak yapımızın hareket etmesi de güzel bir özellik arkadaşlar. Şu şekilde hareket edebiliyor. Görebiliyor musunuz emin değilim ama şöyle sanırım daha görünür olacak. Şu şekilde uzayıp kısalabiliyor. Dolayısıyla sakal tıraşı olurken kısalttığınızda çok daha ince sakallara sahip olursunuz arkadaşlar. Çok daha ince bir tıraş yapmış olursunuz. Uzattığınızda da biraz daha kirli tıraş yapma şansınız olacak. Şu kol yardımıyla bu hareketi sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde yan tarafta çalıştırma düğmesi var arkadaşlar. 0 ve 1 butonu var. Biri aldığınızda makine çalışıyor zaten. Elektrikli bir makine bu arkadaşlar. Saç makinelerin bence olmazsa olmaz durumu bu. Yani elektrikli olmazsa pili çok çabuk bitiyor çünkü bataryalı makinelerde çok hızlı bir şekilde şarj tüketiyor bu makineler. Dolayısıyla çok performanslı olmuyor arkadaşlar. Ama elektrikli olduğunda performans düşüklüğü yaşamadan çok hızlı bir şekilde makineyi çalıştırabiliyorsunuz. Bu arada bir saate yakın kullanım çalışma süresi var arkadaşlar. Bir saat boyunca çalıştırabiliyorsunuz aralıksız. Tabii çok mümkün değil bu. Yani bir saat süren bir tıraş deneyimi herhalde kimsede olmaz. Yani hayvanı falan tıraş ediyor olmanız lazım ki sürsün bir saat.
Üzerinde iki tane vidası var arkadaşlar. Yağlama yaparken bu vidaları çıkarıp yağlama yapabilirsiniz. Ama genel anlamda şu boşluğa yağ damlatmanız yağlama açısından yeterli olacak. Ben hemen kullanmadan önce, makineyi çalıştırmadan önce ufak ufak bir yağlama yapacağım arkadaşlar. Yağlama sonrası da bir makineyi çalıştıracağız. En azından sesini duyacağız. Yağ ve fırçası zaten cihazla beraberinde geliyordu. Poşetin içinden çıkıyordu. Hemen yağ açalım. Şu şekilde bir yağımız var arkadaşlar. Çok değil, sadece bir damlayı şu aradaki boşluğa damlatmanız yeterli arkadaşlar. Hemen size de şu şekilde göstereyim. Şöyle damlacık damlacık bıçak kısmını yağladım arkadaşlar ve sonrasında çalıştırıyoruz. Yani yaklaşık bir dakika çalıştırmamız bu yağın zaten arasına gitmesine yeterli olacak. Zaten yağlama yaptıktan sonra makinenin sesi hayli azaldı. Şu an çalışıyor arkadaşlar. Ve bıçağı da ben yukarı aşağı oynatıyorum çalışırken ki tüm noktalara yağ temas etsin. Bu arada titreşim gerçekten çok kuvvetli. Yağlama işlemimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde makineyi daha sağlıklı kullanabiliyoruz. Bu arada kablo boyu bayağı uzun arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 metre. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde 2,5 metre, yani cihazı 2,5 metrelik bir mesafeden, priz mesafesinden kullanabilirsiniz. Arkadaşlar makinenin tanıtımını yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Çok alışık olmadığım bir konu, alışık olmadığım bir ürün. Ama gerçekten kullanmayı sevdiğim bir ürün. En azından evde bir süre daha kullanacağım bir ürün arkadaşlar. Dolayısıyla siz de makine almayı düşünüyorsanız bu markayı tercih edebilirsiniz. Gerek makine performansı, gerek parçalarının çokluğu. Çünkü aldığınız tıraş makinelerinde şunların olması çok önemli arkadaşlar. Bu başlıklar gerçekten hayatınızı kolaylaştırabiliyor. Hemen size bir başlığın nasıl takıldığını da göstermek istiyorum. Onu atlamıştık demin. Başlığı takarken arkadaşlar üst kısmını hemen makineye bastırıp arkadaki şu tırnağı yerine oturtmanız yeterli. Ve bu şekilde mesela bu kaçmış? 7 numara 22 milimetrelik bir tıraş yapabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm bir ürün. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.